Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aldıklarımı gösteriyorum. Wow! Öncelikle tokacıdan başlayacağım. Tokacıdan böyle bir toka aldım. Çok güzel, çok hoş. Böyle bir toka aldım. Bu da çok güzel. Bu da çok hoş. Ve böyle bir sürpriz kutu şeyi aldım. Bir de böyle bir bilezik aldım. Bu çok çok güzel bence. Evet. Böyle bir şey aldım. Çağrı'dan. Çağrı. Bakkaldan aldım arkadaşlar. Şimdi bir tanesini açacağız. Evet, bunlardan bir tanesini açacağız. O ya da bu olsun. Bunu açacağız. Gerçekten içine ne olduğuna bakmadım. Sadece kestim. Çünkü elimle açılmadı. Evet, şimdi döküyoruz. Ben gözümü kapattım bu arada. Çıktı mı? Yok, çıkmadı. Çıkmıyor. Ya. Şaka mı? Bu kadar küçük bir şey mi çıkacaktı bunun içine? Yapıp geliyorum. Silgi gibi bir şey. Bak. Evet, silgi bu. Neyse, bu videomuz bu kadar olsun. Kendinize bakın. Like atıp yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.